Evet, Yanarsu İstasyonu Diyarbakır Kurtalan hattında, Kurtalan'ın bitişiğinde, yakınında olan bir istasyonumuz. Klasik ara istasyonlardan. Bu istasyonumuz bir terör saldırısı sonucu yandı. Yanınca da personelin güvenliğini kısa zamanda sağlamak imkanı olmadığı için bu istasyonumuz böyle personelsiz bir istasyon haline geldi. Onun o hali, yani oraların canlı, hareketli günlerini yaşamış biri olarak bana dokundu diyeyim. O istasyonda bir ağaç vardı. Ben o ağaca bakarak hislerimi kağıda dökmek istedim ve böyle kendimce bir şeyler karaladım. Onu arz edeyim. Ben Yanarsu'da bir ağaç, boynu bükük, sefil ve aç. Köküne kızgın, dalına mahcup, siftahsız günlerin akşamına da, kimsesiz gecelerin sabahına da kırgın. Ben Yanarsu'da, Yanarsu ta bilmem nerede, bilmem nere, nerede var mı bileniniz? Trenler geçerdi geceli gündüzlü, durur bir hal hatır sorarlardı, istasyon yanmadan, yakılmadan önce. Trenlerin durduğu zamanlar kuşlar da dururdu dalımda, kolumda, hele o çocuk cıvıltıları. Trenlerin durduğu zamanlar personel de vardı yanımda, yöremde. Çoluk çocuk, ana kız, gelin, kaynana, hatta mektep vardı mektep. Bir öğretmen hanım vardı ama hanım okumuşluğu nasıl da belli olurdu aramızda. Ben Yanarsu'da bir ağaç, tarifsiz acılar içinde duracak trene, yanıma varacak insana muhtaç, ölüp gideceğim, haberiniz bile olmayacak.